Türkiye'ye gelen yabancı teknik direktörlere büyük haksızlık yapıldığı söylenir. Bunun nedeni olarak da Türkiye'deki özel durumun yerli antrenörleri başarılı kıldığı, yabancılara negatif ayrımcılık yapıldığı iddia edilir. Türk kulüplerinin yöneticilerinin de bu ortama ayak uydurduğu söylenir. Bunlara en güzel örnek olarak da Vicente Del Bosque gösterilir. Dünyanın en iyi teknik direktörleri arasında gösterilen, kazanmadığı kupa kalmayan Vicente Del Bosque'nin Beşiktaş'ta yaşadıkları unutulmamıştır. Son olarak yaşayan en iyi teknik adamlardan biri olarak kabul edilen Jose Mourinho'nun da Fenerbahçe'den gönderilmesi de buna örnektir. Bu isimler kadar olmasa da Ole Gunnar Solskjaer de Avrupa'da bilinen bir teknik direktördü. Beşiktaş'ta alınan başarısız sonuçlardan sonra Serdal Adalı yönetimi tarafından görevinden alınan Norveçli adamın yerine Sergen Yalçın getirildi. Siyah beyazlıların son haftalarda bir türlü istikrarlı sonuçlar alamaması da bu değişimin sorgulanmasına yol açtı. Tam da bugünlerde ajanslara ilginç bir haber düştü. Ole Gunnar Solskjaer, UEFA Pro Lisans kursunda eğitim verdi. Türkiye'de değeri bilinmeyen yabancı teknik direktörler tartışması yeniden alevlendi.